Sonuçta 2017-2018 yaptırımlar uygulamaya giriyor. Amerikan yaptırımları Venezuela'ya dönük. Yani 2018'de yaptırımlar uygulamaya konur konmaz Erdoğan şeye gidiyor, Caracas'a gidiyor ziyaret, resmi ziyaret. Ve Maduro ile görüşüyor. Ve yanında birini götürüyor, onu Maduro'ya tanıştırıyor. Götürdüğü adam kim? Ahmet Ahlatçı. Ahlatçı Holding'in işte bu iş adamı. Ahlatçı Holding'in yöneticisi Çorumlu. Çorum'da altın işleme işi yapıyor, öyle değil mi? Ve orada sonuçta böylece bir ilk ilişkiyi Erdoğan aracılığıyla kuruyorlar. Yani o kadar aleni ki her şey. Yani 2018 yaptırımlar, hemen Erdoğan'ın Caracas'a gitmesi, Ahlatçı'yla tanışması. 2019'da Venezuela Ekonomi Bakanı geliyor Türkiye'ye.
Evet.
İadeyi ziyaret. Çorum'a götürüyorlar. Çorum'u ziyaret ediyor. İşte bu fotoğraf. Ahlatçı gene orada. Onun tesislerini ziyaret ediyor. Şimdi oradan itibaren cirosu patlıyor Ahlatçı Holding'in. Ahlatçılar birden zengin oluyorlar. Üstelik orada şirketin yaptığı bir açıklamayı gördüm. Diyor ki yani Amerikan yaptırımları olduğu için biz bu şeyleri uygulamaya koymadık. Anlaşmamız var ama diyor. Ama rakamlar hiç öyle göstermiyor. Bayağı bir ciroda patlama var. Ve aslında anlaşılıyor ki bir yolsuzluk ağı kurulmuş. Orada sistemin nasıl işlediğine dair şöyle bir şey var. ABD'nin yaptırım sitesinde diyor ki bu Türk kurumları altını Venezuela'dan alıyor. Parasını Türkiye'deki hesaplara yatırıyor. Sonra da bu fonlar Venezuela Merkez Bankası'nın Türkiye'deki hesaplarına aktarılıyor. Mulberry diye bir şirketten bahsediyor. Venezuelalı müşterileri adına Türkiye'den ürünler satın alıp fiyat yükseltiyor ve Venezuela'ya satıyor. Yani sistem aslında böyle işliyor. Biraz baktım şirkete. O da ilginç hakikaten. Sonuçta İstanbul Beşiktaş'ta kayıtlı bir şirket. ABD'nin yaptırım listesinde, kara listesinde Mulberry şirketi. Ve Amerikan Hazine Bakanlığı raporlarında adı geçiyor. Şirketin sahibi Alex Saab 2020'de Afrika'da yakalanmış, 2021'de ABD'ye iade edilmiş. Suçu Maduro yönetimi adına para aklamak, 20 yıl hapsi istenirken bir takas anlaşmasıyla 2023'te tahliye edilmiş. İranlı altın işlerinde de adı var. Şimdi bu adamın şirketi Mulberry Proje Yatırım Anonim Şirketi İstanbul Beşiktaş'ta kayıtlı. Yani o kadar aleni bir sistem kurulmuş ki takır takır yürüyor ve biz Erdoğan'ın Caracas ziyaretinden itibaren işlerin açıldığını görüyoruz. Özellikle altın piyasasında. Şimdi bunlar eğer hakikaten itirafçı olursa ki ben onun kesin olduğunu zannetmiyorum. Ama olmasa bile Amerika'nın elinde bütün bu raporlar var şu anda, öyle değil mi?
Yani o yüzden ilk başlarken 2018'e dikkat çekiyorum. Tabii ki bu verdiğim bilgiler çok kıymetli ve hani sadece burada uyuşturucudan söz edilmiyor. Senin de söylediğin gibi petrolü konuşuyor Trump ve altın konuşuluyor. Çok net bir biçimde altın konuşuluyor. <clears throat> Ve o dediğimiz hani bu işler acemice götürülüyor kısmı bir kere daha teyit edilmiş oluyor. 2018'de başlayan ilişkiler kapsamında galiba şunun hiç sorulmayacağı düşünülüyor. Ya Çorum'da altın yok. Çorum'da, Türkiye'de 11'i aktif, 4'ü pasif, 15 altın bölgesi bulunuyor. İçinde Uşak var, Erzincan var, Gümüşhane var, Eskişehir var. Yani 11 bölgede çıkarılıyor. Yine çok uluslu şirketler tarafından. 4'ü daha değerlendirilmemiş. Ama bunların içinde Çorum yok. Ya arkadaş o zaman Türkiye'nin en büyük altın rezervleri nasıl Çorum'da oluyor ya? Bunu sormuyor. Şöyle oluyor. İşte Venezuela'dan yapılan ambargo delme anlaşmalarıyla oluyor. Sudan'a damadın şirketleri üzerinden siyah satıp altın almakla ve biz Sudan halkının yanındayız. Müslümanlar burada eziyet çekiyor. Timsah gözyaşları dökmekle oluyor. Ama işte unutulan şu. Bunların sonucunda eskiden denirdi ya Türkiye işte tam bağımsız olacak, Türkiye bağımlı bir devlet haline geliyor filan. Bu işler bitti artık. Türkiye devlet üzerinden bağımlı bir durumda değil, bir kişi üzerinden, bir şahıs üzerinden ve onun yollar üzerinden bağımlı hale gelmiş durumda.
Bir aile üzerinden.
Şantaja açık hale gelmiş durumda. Ya bugün itibariyle yine konuşacağız. İran meselesi var. Bakalım İran'da Türkiye'nin pozisyonu ne olacak? Nasıl bir pozisyon?
Ya çok enteresan. Bu Erdoğan'ın Caracas ziyaretinden sonra 2018 Aralık'ta gitmiş Erdoğan. Şubat ayında, yani 2,5 ay sonra bir Amerikan hazine yetkilisi geliyor Türkiye'ye. Marshall Billingsley diye. Hazine Bakanlığı'nda terör finansmanıyla mücadeleden sorumlu kendisi. Ve ziyaretin amacı şöyle açıklanıyor. Türkiye'nin Venezuela ve İran'la ticaretinin Avrupa yaptırımları açısından incelenmesi. Sonunda diyor ki yaptırımlar ihlal ediliyorsa ABD ağır adımlar atacak ve hemen arkasından Ziraat Bankası ile Venezuela Merkez Bankası arasındaki hesap ilişkileri sona eriyor. Yani her şeyin farkındalar. Türkiye'nin ne iş çevirdiğinin Ziraat Bankası üzerinden çok net farkındalar ve bunu aslında uyarıyorlar.
Tabii.
Uyarınca Türkiye hemen başka çareler, kaçak yollar aramaya başlıyor. Ama bütün raporlar, şimdi şeye baktım, Wilson Center'ın bir raporu var. Onun kapağı da olacaktı. 2020 tarihli.
İşte burada da ya diyor ki Venezuela altın ve petrol gelirlerini aklamak için Türkiye'deki paralı paravan şirketleri ve kapalı çarşıdaki döviz bürolarını kullanıyor. Açıkça rapora yazmış. İsteyenler internette çok rahat bulabilir bu raporu da. Her şey o kadar aleni yürümüş ki yani çok üstüne gitmedik belki ama şimdi Maduro nedeniyle bakıyoruz ki zaten salkım saçak dökülmüş bütün belgeler ortada.
Bu işin tabii altınla ilgili ve Sedat Peker kapsamında uyuşturucu meselesiyle ilgili anlatılanlar. Esas neden konuşuyoruz? Petrolden konuşuyoruz.
Petrol. Gelelim oraya.
Ben size şimdi bir petrol bağlantısı anlatayım izleyicilere. 7 Ağustos 2020 Venezuela'nın ulusal petrol şirketi var. PDVSA diye geçiyor.
Hı.
Ve bu petrol anlaşmalarında atıl hale getiriliyor artık. Ambargo ortaya konduktan sonra. Ama bir şey oluyor. MT Kelly. Ben bu Şileb'in, tankerin adını başka bir dosyada daha gördüm. Anımsıyorum. Bunu şey yapacağım. Sağlamasını yapacağım. MT Kelly adlı Panama bayraklı tanker Nisan 2020'de Venezuela'dan Türkiye'ye yaklaşık 1.96 milyon varil ağır petrol yükleyerek yola çıktı.